Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dört gözle beklediğim ruj serisi geldi ve onu beraber deneyeceğiz. Sonbahar ve kışa özel Maybelline'in çıkardığı Superstay rujların bu Coffee Edition diye geçen kahve tonlarında olan kahve serisi. Renklerini kendimce açıktan koyuya sıraladım. Numaraları da böyle. Sırayla bileğime deneyeceğiz. Yani swatchlarını alacağız ve dudağımda deneyeceğim. Kalıcılıklarını test edeceğiz. Ben daha önce Maybelline Superstay'in hani bu Coffee Edition'dan önce çıkan rujlarından hiçbirini kullanmadım. Ama yorumlardan ve kullananlardan gördüğüm kadarıyla asla çıkmadığını, çıkarmaya çalıştıklarında bile çok zor çıktığını söylediler. O yüzden sürmeye en açık renkten başlayacağım. İlk başta bu 255 numarayı deneyerek başlıyorum. Tabii ilk defa <laughs> denediğim için hepsini koruma bandı üzerlerinde. Bu 255 numarayı deneyeceğim. Tende duruşu bu şekilde. Sanırım bu en açık rengi. En açık rengi bile böyle çok açık değil. Yani böyle çok nude, ten rengi bir ruj değil. Şu anda tek hoşuma gitmeyen şeyin böyle bir yapışkanlık hissi bıraktığını söyleyebilirim. Dudaklarım böyle birbirine yapışıyor gibi. Yani şu anda şu göz makyajımın altına bu ruj çok muhteşem oldu. İkinci rengim 260 numara. Diğerine göre daha pembemsi bir alt ton olan bir ruj. Bunun kokusu diğerine göre muhteşem, böyle cappuccino gibi kokuyor. Diğerinde de kahvemsi bir tat vardı ama bundaki tat diyorum, koku muhteşem. Üçüncü rengimiz ise 265 numara. Bu böyle daha çok tarçınımsı gibi turuncu renkleri daha çok içinde barındıran bir renk.
Bu rengimiz 275 numara. Bu kahverengi de gerçekten çok iddialı ve çok güzel bir renk ama beğenmediğim şey şu oldu: kokusu çok kötü. Bu ikinci ve üçüncü denediğim renk çok güzel kokuyor. Birincisi de çok güzel kokuyor. Ama bu ne bileyim böyle birazcık idrar gibi <laughs> kokuyor gibi geldi. Yanlış düşünüyor da olabilirim ama gerçekten kötü kokuyor. Rengi çok güzel ama kokusundan ötürü beğenemedim. Son rengim de 275 numara ve serinin en koyu rengi. İlk önce kokusuna bakacağım. Deminkinden sonra 270 numarayı bir yapamamışlar. Onun kokusunu bir yapamamışlar. Ya da bana mı öyle denk geldi bilmiyorum. Bunun kokusu da çok güzel kokuyor. Bu ruj böyle belirgin dudakları seviyorsanız, daha dikkat çekmek istiyorsanız ya da böyle akşam bir yere gidecekseniz daha çok sürülebilecek bir ruj. Benim gün içinde çok fazla kullanabileceğim bir ruj değil. Rengi çok koyu. Yani şu an elimdeki en koyu ruj olabilir diğer rujlarımın arasında da. Rengi gene muhteşem. Böyle kahvemsi bir ton. Yalnız renkler şöyle, Watsons sitesine girip renklere baktığımda böyle bütün renkler böyle metalimsi bir renk veriyormuş gibi gözüküyordu. Renklerin hiçbiri böyle metalimsi değil. Sadece ilk sürüldükleri zaman böyle daha parlak oluyorlar. Gittikçe kademe kademe matlaşıyorlar. Mesela şu ruju da ilk sürdüğüm zaman daha böyle parlak bir rujdu. Şu yansıyan yerlerde ışığın yansımasından dolayı, yoksa metalik bir renk vermiyor. Hepsi gayet mat rujlar. Hiçbir şekilde bir metalikliği barındırmıyor içlerinde. Yani benim favorilerim şu ilk üçü oldu. Şu renk de çok güzel ama bunu bazen gerçekten hatalı ürün olabiliyor yani. Rengi çok güzel kesinlikle ama o kokuda bir sıkıntı var. Bir bozukluk da olabilir. Bu ruju Watsons'a geri göndereceğim. Hani yenisini isteyeceğim ya da iadesini isteyeceğim. Çünkü gerçekten hani kullanamayacağım kadar kötü kokuyor. Renklerini de daha kolay beğenebilmeniz için zaten çok kolay yapmışlar. Sırayla 255 numara, 260, 265, 270, 275 diye gidiyor. Şu özellikle ikincisi falan günlük çok rahatlıkla kullanılabilecek bir ruj. Yine birincisi de aynı şekilde. Yani şu 255, 260 benim favorim oldu. 265 de aynı şekilde hani güzel bir ruj.
Şu rengi de çok beğendim. Yani benim sanırım kullanabileceğim en koyu ruj bu olur. Bunu çok nadiren kullanırım ama yine güzel, yani elimde bulunması gereken bir ruj. Hiç de koyu renk bir rujum yoktu. Bu renk de iyi olmuş. Şu ortadaki rujun da yenisini isteyeceğim. Genel olarak rujları çok beğendim. Kokuları çok güzel. Bu 270 numara dışında kokuları çok mükemmel, böyle sanki böyle bir mocha latte içiyormuşçasına bir haz veriyor. Ben genel olarak bu rujları, bu serileri çok beğendim. Sürüşleri, duruşları çok güzel. Sonbahara da gerçekten çok uygun ve güzel renk. Son olarak da bir bardak testi yapmak istiyorum. En koyu rujla biraz su içeceğim. Bardağa bulaştı. Yani bulaştı. <laughs> Bulaşmıyor değil. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, gelecek videolardan da haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız neler? Favoriniz hangisi olurdu? Daha nude'cu musunuz? Açık renkleri mi seviyorsunuz? Yoksa koyu renkleri mi seviyorsunuz? Yorum kısmına yazarsanız çok memnun olurum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.